Abur cubur ver bana. Anne abur cubur ver bana.
Efe yine bağırıyor. Şunu götürsem mi ona? İçinde şekerler var. Bak çikolatalar var. Şunu götüreyim ben Efe'ye. Efe, sana bir sürprizim var. Hem abur cubur hem oyuncak.
Süper.
Al bakalım annem. Aç bakalım.
Hem de mavi.
Evet, içinde abur cuburlar da var.
Zehirli değildir değil mi?
Efendim annem?
Zehirli değildir değil mi?
Zehirli mi? Niye zehirli olsun? Görmüyor musun? İçi abur cubur dolu. Kocaman da bir yarış arabası var içinde.
Açamadım ki.
Açmışsın işte.
Açamadım.
Baksana içinde şekerlemeler var.
Aa mavi var.
Evet. Aç bakalım. Şuradan yırt annem. Heh, aferin. Aç bakalım. Çıkar şimdi bunu.
Allah.
Allah, şekerin düştü. Al onu da. Aa bak bunlar yapıştırılmış hep. Buradan da çıkaralım. Bir de bunu çıkaralım. Çok güzel. Baksana ne güzel. Bu çıksın, bir şey olmaz. Onu da çıkar. Tamam. Çıkar bakalım arabanı. Efe süpermiş araban. Bayıldım. Sür bakalım. Gelmedi annem buraya. Hızlı bir yolla bakalım. Allah.
Ana!
Aa, ne yaptın öyle?
Kırılmadı. Nerenin bu?
Bakalım ver.
Buranın galiba.
Evet, oranın olabilir. Taktın mı?
Taktım da bunu çıkartsak ne olur ki zaten bu ne?
Çıkartma, böyle daha güzel anne. Yavaş anneciğim, böyle kırılır araban. Ben yolluyorum sana, uzağa git. Geliyor. Nasıl? Süper araba değil mi anne? Bakayım. Ne oldu eline? Bir şey olmaz anneciğim. Güle güle kullan annem. Ben çok beğendim arabanı. Çarp.
Az kalsın çıkıyor.
Çarptı araba. Anneciğim okulda kimse yok. Boşu boşuna geldik işte.
Ya gelecekler Allah.
Efe bugün tatil. Kimse yok okulda. Bomboş okul. Bak bir tek oyun oynamaya gelen bir çocuk var. Kimse yok, hadi eve gidelim.
Ya gelecekler ya.
Efe eve gidelim.
Geliyorlar bir, bir, bir dakika, yirmi dakika kaldı.
Anneciğim eve gidelim mi?
Hayır.
yirmi dakikamız kaldı.
Efeciğim.
Bir, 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 yirmi dakika bekleyelim olacak belki.
Efeciğim bugün okul tatil diyorum. İnanmıyor musun sen bana?
yirmi dakika olsun. yirmi dakika olsun bekleyelim.
yirmi dakika burada ne yapacağız anne?
Ya yirmi dakika, iki dakika bekleyelim yirmi dakika.
Ben gidiyorum.
Ya gitme.
Hadi sen de gel. Ne yapacağım burada tek başına?
yirmi dakika bekleyeceğiz işte.
Anneciğim yirmi dakika bekleyip ne yapacağız?
Ya bu yirmi dakika bekleyeceğiz sonra bazı kişiler gelecek.
Nereye gidiyorsun? Kendi kendine mi oynuyorsun?
Hayır görüyorum.
Efe sulara bak. Su birikintilerine basabilirsin.
Değil mi?
Bas. Nerede var? Bak şurada çok var.
Şurada mı?
Evet. <laughs>
Ben şuralara git. Aa, şurada, şuralarda var mıdır?
Nerede? Yok annem, orada yok.
Burada var.
Küçücük anneciğim onlar.
Bir gel şuraya.
Büyük değiller. Aa bak şurada büyük var. Bak.
Anne bir gel buraya.
Bas bakalım.
Anne bir gel.
Geldim.
Biraz daha gel.
Geldim, ne oldu? <gasps> Beni ıslattın Efe. Ama çok kötüsün.
Hadi yakalayamaz mıyım?
Gel buraya. Aa Efe orada çok büyük su birikintileri var. Var mı?
Yakala hadi yakala.
Baksana burada var. He? En büyük orada mı? Efe okulu bu kadar özlediğini düşünmemiştim. Çok mu fazla?
Bu, bu ıslanmasın, sen bunu al ben.
Ver bakalım. Efe. Anneciğim anladım, arkadaşlarını çok özledin okulu da ama artık eve gidebilir miyiz? Bak kimse yok.
Tamam gidelim.
Hadi. Hadi gel annem, yürü gidelim. Üzülme anneciğim. Efe üzülme. Anneciğim hafta sonu ya, ondan hafta bitsin. Hafta sonu pazartesi gene okula geleceğiz, tamam mı? Efe bana bak. Bana bak bir ama. Bir anneye bak. Efe ne yapacağız biz seninle?
Burada sularla oyun.
Hadi oyna biraz sonra gidelim. Erken yatman gerek, tamam mı anneciğim? Ben şimdi çıkıyorum. Sana iyi geceler, tatlı rüyalar. Öpeyim mi kocaman? Mua. Hadi sen de uyu anneciğim. Kapat gözlerini. Uyu artık. Ben çıkıyorum. Kapını kapatıyorum. Işık gelmesin ki uyuyabil, tamam mı annem?
Oley, çok zevkli, çok zevkli, çok zevkli, çok zevkli, çok zevkli, çok zevkli, çok zevkli. Kapımı çalıyor ben.
Bu sesler neydi ya? Bakayım uyuyor mu? Aa, uyuyor Efe. Kapatayım ben geri.
Eğleniyorum ne güzel. Hup, yup, hup, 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 hup.
Geliyor, sesler geliyor ya. Efe sen daha uyumadın mı? Yarın okul var anneciğim. Çabuk ol, çabuk yat yerine hemen. Anneciğim yatman lazım bebeğim. Okula geç kalıyorsun sonra. Bak bugün de geç kaldın okula. Hadi uyu bebeğim. Mışıl mışıl uyu, tamam mı? <laughs> Kafanı kapatırsan olmaz. Üstünü ört, ayıcığına sarıl. Al ayıcığına sarıl. Hadi uyu bebeğim. Tatlı rüyalar. Uyu hadi uyu. Çabuk gözlerini kapat.
Oynayalım mı?
Oynayalım canım ama birazdan oynayalım, olur mu? Biraz işlerim var, onları halledeyim.
Ama ben de. Kardeşim yapma. Hey bak hala yapıyor. Akıllı dur biraz. Teyze bizimle oynayacak. Emir yapma. Bizim bunlarla oynanmaz. Bırak. Bırak. Teyze. Teyze.
Teyzeciğim bırak, rahat bırak beni. Süpüre... Emir süpüremiyorum ama sen bırak, ben süpüreceğim. Efe gel kardeşini al. Sonra oynayacağım sizinle. Gel onu al buradan, bırakmıyor beni. Anne neredesin?
Buradayım.
Gel bir dakika.
Gelemem anne.
Geliyorum.
Tamam, tamam kardeşim ağlama, ben bunu sana veriyorum. Araba yapayım.
Ne yapıyorsunuz siz? Süpürgeyle oynanır mı? Efe kalk oradan çabuk. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Seni eşek seni. Tamam tamam ağlama. Sana da biberonunu vereceğim. Tamam hadi tamam gel. Hadi gel. Gel bakalım hadi gel. Gidelim içeri gel. Sizi yaramazlar sizi. Tamam gel canım hadi gidiyoruz.